Arkadaşlar merhaba. Ee, ben bugün radyodan çıktım Paignton Park'ta. Şöyle döneyim de. Ee, insanlar ana baba günü Paignton Park. Yani insanlar şöyle görür, görebilirseniz herkes top oynuyorlar. Efendime söyleyeyim futbol oynuyorlar. E, piknik yapıyorlar. Bayağı bir kalabalık. Ve ben dedim ki bugün e, radyoya giderken de böyleydi aslında. Neden dedim buna İngiliz e, polisleri buna bir şey yapmıyor. Şu anda da parka polis geldi arkadaşlar. Onu göstereyim size. Polisler geldi parka şu anda ve bir grup polis de oradan e, geldi. E, futbol oynayanları e, uyaracaklar. Bir bakalım ne yapacaklar, merak ettim. E, futbol oynayan gençler vardı. Şimdi toparlanıyorlar, görüyorsunuz. Ama e, ciddi bir şey e, olmaz. Ceza yazmıyorlar. Keşke Türkiye gibi ceza yazsalar. E, Türkiye'deki gibi ceza yazılsa çok güzel olur diye düşünüyorum. Ama burada o olmayacak. E, diğer polisler de diğer tarafta görüyorsunuz hemen ileride. E, burada uyarı yapıyorlar. Ben videolarımda söyledim arkadaşlar. Neden bu televizyon programlarında da söylüyoruz, radyoda da söylüyoruz. Hatta gazetede de bunun haberlerini sık sık yapıyoruz. Yani neden bu insanlar bu kadar duyarsız davranıyor? Neden bunlar oluyor? Yani biz koronavirüsüyle yaşamaya alıştık dedik. Hatta koronavirüsüyle yaşıyoruz artık dedik. Ee, ama e, bu işin ciddiyetini kavrayamıyoruz. Bu işin ciddiyetini anlayamıyoruz. İnsanlar e, bunu e, başlarına gelmeden anlayamıyorlar. Onun için e, hava güzel olabilir. Biz radyo programlarında söylüyoruz, gazetede söylüyoruz. Hava güneşli olabilir, güzel olabilir ama lütfen sokağa çıkmayın. Lütfen e, hayatınızı tehlikeye atmayın, riske atmayın diyoruz. Ama ona rağmen gerek bizim toplumumuzda Türkçe ve Kürtçe konuşan Londra'da yaşayan toplumumuz, Türkiye'li toplum, gerekse e, yine Londra'da yaşayan e, tüm halklar buna kesin ve kesinlikle e, şey olmuyorlar, uymuyorlar, uymuyoruz. Arkamızda gördüğünüz gibi polis geldi ve şu anda uyardı. Ee, uyardı ama bir şey olacağını sanmıyorum kesinlikle. Ama e, bana göre İngiltere'de de e, parkta e, bu şekilde e, piknik yapanlara, top oynayanlara, futbol oynayanlara. Bizim futbol takımımız var bu arada Kahramanmaraş Spor olarak. Yani biz bilmiyor muyuz takımımızı ya da e, Türkiye Futbol Federasyonu olarak, İngiltere Futbol Federasyonu olarak biz bilmiyor muyuz? E, Futbol Federasyonu Başkanımıza konuşalım ya da diğer takım yöneticisi arkadaşlarımıza konuşalım. Takımlarımıza antrenman yaptıralım. Tabii ki biliyoruz ama biz gençlerimizin sağlığıyla oynamıyoruz. Ama insanların e, sağlığıyla oynama, oynamıyoruz ve e, uyarıyoruz da. Ama halk anlamıyor, görüyorsunuz. Polis de geldi. E, Gençler toparlandı ama bu sadece bir beş dakika. Sadece sözlü bir konuşma. Bak görüyorsunuz. Hiçbir şey yapmadı. Ama Türkiye'deki gibi yani burada da iki yüz pound, üç yüz pound, yüz pound, sorry boys, üç yüz pound, yüz pound ceza kesilse, ceza yazılsa inanın ki parklarda kimseyi göremezsiniz. Bakın geldi, uyardı ve tekrardan gayet rahat bir şekilde gidiyor. Mesela üç tane polis orada görüyorsunuz. Yukarı tarafta üç tane polis memuru var. İnanın ki hiçbir şey yapmıyor. Sadece ellerinde, ceplerinde, elleri cebinde bu şekilde e, insanlara bakıyor. Ama bir uyarısı yok. Gidip e, koronavirüsü e, için uyarı yapmıyor. Ama neden? Çünkü parlamentonun ve başbakanın bu konuyla ilgili ciddi bir e, şeyi yok. Açıklaması yok. Açıklaması olmadığından dolayı polis sadece geldi, gördünüz, konuştu. Şimdi defterine not düşüyor. Ben ne not düştüğünü tahmin edebiliyorum. Evet, geldim. Çünkü şikayet edilmiştir buraya. Şikayet üzerine gelmişlerdir. Yoksa gelmezler. İngiliz polisi gelmez. Geldim. İnsanları uyardım ve gidiyorum. Yani e, gerisi ölürler kalırlar, I don't care. Yani beni ilgilendirmez diyorlar. Şu anda not da düşüyor, görüyorsunuz. Ama e, böyle olmaması lazım. E, Türkiye'deki gibi ceza kesilmesi lazım. E, ve insanlar görüyorsunuz. Daha ileriye bakarsanız çok çok daha fazlalarını göreceksiniz. Ağaçların gölge altında. Her alanda bakın mesela. Şöyle bir parkı komple size gezdireyim. Her tarafta insanlar var. Ağaç gölgelerinde insanlar var. İnanın ki piknik yapıyorlar ama e, bunun ciddiyetine hala varmamışlar. E, Kiza otuz bini aştı şu anda. otuz bini yavaş yavaş aşıyor. kırk bine doğru gidiyor İngiltere'deki e, ölü vaka sayısı. Ve tabii ki hasta koronavirüsüne bulaşan e, kişilerin sayısı da çok çok fazla oluyor. Ama buna rağmen insanlar bir e, e, önlem almıyor. Ben, ben öyle görüyorum. Dün çok e, bir de özellikle kuzey bölgesine, yani e, gurbetçilerin, herhangi bir ülkenin gurbetçisinin yaşadığı bir bölgede daha çok oluyor. Mesela dün biz başka bir bölgeye gittik. O bölgede e, çok böyle daha klas bir bölgeydi. Birinci bölgeye gitmiştik. E, ortağımla beraber bir toplantımız vardı. İnanın sokakta arabaları göremedik. Çok nadir. Onun yanında insanları e, göremedik. Çok nadir araba gördük ama insanlar göremedik. Lakin Kuzey Londra'ya, yani bizim Türkiye'lerin veya Somalyalıların, e, Romanyalıların, Bulgaristanlıların, Polonyalıların, e, Albanyalıların çok yaşadığı bir bölgede yaşıyoruz biz. Kuzey Londra'da Edmonton, Enfield, Haringey, Tottenham, e, bu bölgedeki e, Wood Green örnek veriyorum. Bunlar bölge isimleri. E, orada yaşayan toplumumuzda bu ciddiyet yok. Bu da güzel bir şey değil. E, evet gördünüz. Polis geldi, uyardı. Futbol yapan oynayanlar gitti ama insanlar hiç umurunda değil. Hala devam ediyor. E, İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen Lon- Poyraz Londra Medya YouTube account'uma abone olursanız ve bu paylaşımlarımı paylaşırsanız çok teşekkür ederim. Mutlu oluyorum. Görüyorsunuz polis hiçbir şey yokmuş gibi notunu düştü. Geldim, gördüm, gidiyorum. Yani polisin elinde bir yetkisi yok arkadaşlar. Hatta ve hatta e, şunu da söyleyeyim. Eğer bu çocuklar ısrar etseydi, tartışma çıksaydı polis haklı, haksızdı biliyor musunuz? Çünkü kanun yok. Sadece uyarıyabiliyor, uyarabiliyor. Tutuklama ya da şu riski yok. Uyarır. Giderse gider, gitmezse gitmez. O onun bileceği bir şey. Kanunda da bunu geçiyor. Bunu biliyorum yani. Efendim Londra'dan herkese selam olsun. Ee, Londra'nın Edmonton bölgesi Paims Park'tayız. Biz burada normalde burası bizim e, karşı rakibimiz Ahmet Spor'un futbol takımı, Ahmet Spor'un e, futbol sahası, aynı zamanda park. E, burada normalde top oynuyoruz ama e, profesyonel olarak lig maçlarımızı burada yapıyoruz. Ama koronavirüsünden dolayı biz de gençlerimize Futbol Federasyonu olarak ve kendi takımımız Kahramanmaraş Spor olarak e, tüm dünya genelindeki gibi kurallara uyarak biz de uyduk. Ve e, onun da sonucunda şu anda çok şükür gençlerimiz sağlıklı. Kendinize çok iyi bakın. Londra'dan selam olsun. E, kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.